Allah'ın El-Vacid ismi, bulmak, bilmek, zengin olmak ve sahip olmak anlamlarına gelen vecede kökünden türemiştir. Bu esma, Allah'ın hiçbir şeye ihtiyaç duymadığını, istediği her şeyi anında bulduğunu ve onun katında hiçbir şeyin kaybolmayacağını ifade eder. İşte El-Vacid isminin derinliklerine dair geniş bir açıklama ve hayatımızdan örnekler. 1. Hiçbir şeye muhtaç olmayan. Vacid olan Allah zatıyla kaimdir. Varlığını sürdürmek için bir mekana, zamana veya başka bir varlığa ihtiyaç duymaz. Aksine her şey ona muhtaçtır. Mesela insanlar acıktığında yemeğe, yorulduğunda uykuya, yalnız kaldığında dosta ihtiyaç duyar. El-Vacid olan Allah ise tüm bu beşeri noksanlıklardan münezzehtir. O her bakımdan tam ve kamildir. 2. İstediğini istediği anda bulan. Allah için kaybetmek veya aramak söz konusu değildir. O bir şeyi murad ettiğinde onu hemen bulur ve varlık sahasına çıkarır. Onun ilminden ve kudretinden hiçbir şey kaçamaz. Mesela uzay boşluğundaki küçücük bir toz zerresinden okyanusun en derin yerindeki bir balığa kadar her şey onun huzurundadır. Biz bir anahtarı kaybettiğimizde bulmak için çaba sarf ederiz. Ancak Allah için bulmak sadece irade etmekle eş anlamlıdır. 3. İmkan ve fırsat veren. Vacid ismi kullarına imkanları bulduran anlamına da gelir. Kişinin hiç beklemediği bir anda bir kapının açılması, bir çözüm yolunun karşısına çıkması Vacid isminin bir tecellisidir. Mesela ilim öğrenmek isteyen birinin karşısına doğru öğretmenin çıkması veya darda kalan birine ummadığı yerden bir rızık ulaşması Allah'ın o kula imkanları vacid kılmasıdır. El-Vacid isminin hayatımıza yansımaları. Bu ismi idrak eden bir mümin için hayat şu şekilde şekillenir. Ümitsizliğe yer yoktur. Her şey bitti denilen noktada her şeyi bulan ve olduran bir vacid olduğunu bildiğinde kalbe huzur gelir. Yalnızlık hissi kaybolur. Kul bilir ki nerede olursa olsun Allah onu bulur, görür ve sesini işitir. Şükür bilinci gelişir, sahip olduğu tüm maddi ve manevi imkanların kendisine Allah tarafından buldurulduğunu anlar. Rabbimizin bu esmasının en belirgin özelliği Kur'an-ı Kerim'de şu ayetlerle ifade edilmiştir. O, seni bir yetim iken bulup barındırmadı mı? Seni yolunu kaybetmiş bulup doğru yola iletmedi mi? Seni ihtiyaç içinde bulup zengin etmedi mi?
Bu ayetlerde geçen vecede fiili, Vacid isminin tecellisini en güzel şekilde özetler. Sahipsiz kalanı barındıran, şaşıranı hidayete erdiren ve fakir olanı zengin kılan O'dur.